Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Firdevs arkadaşın Mehmet gelmiş değil mi?
Evet.
Durun ben size Nesquik getireyim bari.
Televizyon Tamam.
Çocuklar televizyon izliyorken bari onlara Nesquik doldurayım. Nesquik yesinler. Abur cubur falan vermeyeceğim. Mehmet süt istemiyor. Çocuklar televizyon izlerken size Nesquik getirdim. İçersiniz. Sen süt istememiştin Mehmet, değil mi?
Hı hı.
Firdevs bu senin, tamam mı? İyi bari. Çocuklar televizyon izliyorken ben de kendime bir limonata falan getirmişler. Hava o kadar sıcak ki anlatamam. Gece gündüz bununla dolaşıyoruz evin içinde. Kendime birkaç tane kurabiye doldurayım bari. 2 tane yeter bana ya. Bir de meyve suyu alayım. Ay çok sıcak. İçine buz atmıştım. Buz gibi olmuştur şimdi. Yeter bu bana. Ay. İyi bakalım, yiyor musunuz? Hem televizyon izliyorlar hem de Nesquik yiyorlar. Ay ben vantilatörümü unuttum ya. Neyse mutfağa gidip getireyim ben.
İçelim içelim, gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Al görsün seni görsün ben.
Ya bu buradaymış. Ay o kadar sıcak ki hava. Şunu kullanıyorum hep evin içinde. Aa, ben kurabiyemi ve meyve suyumu buraya koymuştum. Firdevs'le Mehmet nerede? Firdevs, Mehmet. Neredesiniz ya? Buraya koymuştum ben. Hava o kadar sıcak ki. Allah Allah. Nerede olabilirler ki? Nesquik'lerini de yememişler çocuklar. Neyse şunu şuraya bırakayım. Allah Allah. Neyse. Gideyim başka bir şey getireyim bari. Nerede ki acaba ya? Neyse ben de cips alırım. Zaten çocuklar cips falan yiyemez. Biraz bundan yiyeyim bari. Acılıymış bir de. Bu kadar yeter bana. Ay. Allah Allah, çocuklar nereye kayboldu öyle ya? Herhalde dışarı çıktılar. Ay bak içecek almayı unuttum ya. Neyse dur içecek alıp geleyim.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan gir gir. Gelecek şimdi.
Buz koymuştum. Şu an iyi. Çok iyi. Aa, benim cipsim nerede ya? Kim alıyor bunları böyle? Firdevs, Mehmet neredesiniz? Bak Nesquik'lerini de yemeden gitmişler. Dışarı mı çıktılar acaba bunlar? Top oynamaya mı gittiler arkadaşlar? Nerede ya bunlar? Ben şimdi en iyisi onlara bir oyun oynayayım. Ben gidiyormuşum gibi yapacağım. Meyve suyumu buraya bırakayım. Şimdi bakalım neler oluyor, hepsini anlayacağım.
Sizi buldum. Demek ki siz alıyorsunuz. Bakın ne yapmışlar bunlar ya. Siz mi alıyordunuz şimdiye kadar? Ben de diyorum kim benim içeceğimi bir de cipsimi kurabiyemi alıyor ya. İsteseydiniz size de verirdim ben. Neden gizli gizli yapıyorsunuz? Yordunuz beni. Ay çok sıcakladım. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Nesquik'lerini de yemeden gitmişler bunlar. Hep abur cubur peşindeler ya. Alın bari serinleyin. Şimdi Nesquik'lerinizi yiyin.
Lan yanlış yere oturduk ya.
Hadi yiyin bakalım. Bir daha öyle oyunlar oynamayın.
Tamam.
Alayım içeceğimi bari.